Evet, merhaba güzel çocuklar. yedinci sınıf arkadaşlar. Türkçe dersi üçüncü ünite, işte üçüncü tema on birinci soruda kalmıştık. Ne yapıyoruz? Bununla devam edeceğiz. Sınav Uzmanı kanalında Türkçe, matematik, fen, İngilizce, din, sosyal bilgiler, elimizden geldiğince bütün dersleri, bütün temaları, beceri temelli soruları, Milli Eğitim'in yayınladığı soruları çözmeye çalışıyoruz. Bunları oynatma listelerinden takip edebilirsiniz kanalımızda. Kanalımıza abone olun, beğenin, yorumlarda merak ettiğiniz soruları bizimle paylaşabilirsiniz. Duygularınızı dile getirebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hadi bakalım başlıyoruz. on birinci soru arkadaşlar. yedinci sınıf üçüncü tema on birinci soruda kalmıştık. Diğer önceki sorular ilk on soru e, altta veririm linki ya da önceki sorularda veriyorum linklerini. E, onlar hep kanalımızda var. Bakın, araştırın, bulun. Oynatma listelerinden bakabilirsiniz. Evet, on birinci soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Bakalım tek tek. bir. Eskiden eleştiri türünün sayıca ve nitelikçe yetersizliğinden sıkça söz edilirken bugün adı bile anılmıyor. Arkadaşlar bakın, A şıkkında ne demiş bana? Birinci cümlede karşılaştırmaya başvurulmuştur. Evet, doğru. Çünkü eskiden eleştiri türünün bir durumuyla bugünkü durumunu bana anlattığı için eskiyle bugün de eleştirinin durumunu bana paylaşıyor ve karşılaştırma yapıyor arkadaşlar. Bu doğrudur. İkinci cümleye bakıyorum. Eleştiriyle yazar arasındaki ilişki unutulmuş gibi görünüyor. Bakın arkadaşlar, B şıkkında diyor ki ikinci cümlede bir kanaat ortaya konmuştur. Evet, burada kanaat vardır. Kanaat ne demektir? Bir görüştür yani. Ben diyor böyle düşünüyorum diyor. Bak, eleştiriyle yazar arasındaki ilişki unutulmuş gibi görünüyor diyor. Yani bana öyle geldi diyor. Ben öyle düşündüğüm için, kendi kanaatini ortaya koyduğu için arkadaşlar bu da doğrudur. Üçe bakıyorum. Eleştiri yazılarının asıl amacı görme iken gösterme oldu ve bunlar aynı cümleleri tekrarlayan yüzeysel yazılara dönüştü. İkinci, üçüncü cümlede benzetme yapılmıştır. Arkadaşlar burada benzetme yok. Şöyle güzelce işaretleyeyim de benzetme yok. Çünkü benzetmede ne olur güzel çocuklar? Mesela şuna bakalım. Mangal gibi yürek. Burada yüreği işte man, yüreği mangala benzetiyorum değil mi? Benzeyen diyorum yüreğe. Kendisine benzetilen mangal. E, mangala benziyor gibi benzetme edatıdır arkadaşlar burada. Yürek mangala benzetiliyor. Mangal gibi yürek diyoruz yani, değil mi? Dördüncü cümleye bakalım. Dördüncü cümlede mecazlı bir söyleyiş vardır. Bakalım. Başka bir deyişle eleştiriye reklamın mantığı, yöntemi ve dili bulaştı. Arkadaşlar reklamın dili olamayacağı için, mantığı olamayacağı için tabii ki de bu mecazlı bir söyleyiştir. Bu da söylenebilir yani. Bunlar var burada. O yüzden A, B, D şıkları yan vardır burada. O yüzden söylenebilir. Ama C şıkkı söylenemez arkadaşlar. Böylece geçiyorum.
on ikinci soruya geçtim güzel çocuklar. Bakın arkadaşlar bize ne vermiş? Ee, bir bulaşık makinelerinde yer alan enerji etiketlerindeki bazı simgelerin açıklamaları verilmiştir. Bakın bunu kendi evimizde de bulaşık makinesinde görebilirsiniz. A, A enerji var arkadaşlar. Enerji verimlilik sınıfı var. A, A artı, A iki artı, A üç artı. Yani bu A artıların sayısı arttıkça daha az enerji yakıyor arkadaşlar. E, makinalarımız bizim çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Bu çok önemli. Yani daha üst sınıfa daha değerli oluyor bizim için. Çünkü az enerjiyle aynı işi görmüş oluyoruz. Bakın burada gürültü emisyonu var. Desibel şeklinde gösteriyor onun birimi. Bu da ne kadar sessiz çalışırsa bir makine o kadar iyidir. Burada da harcadığı su miktarı olayı gösterilmiş. Burada arkadaşlar bakın şimdi ne var biliyor musunuz? Melek Hanım var. Melek Hanım e, bir çamaşır makinesi, bulaşık makinesi alacakmış. Bakalım bulaşık makinesini yenilemek isteyen Melek Hanım'ın alacağı ürünle ilgili ölçütleri şunlardır. İşte üç maddede ölçütünü vermiş bana arkadaşlar. Bakın bu metne göre aşağıdakilerden hangisi Melek Hanım'ın bütün ölçütlerine uygun bir bulaşık makinesinin enerji etiketidir? Yani bana diyor ki arkadaşlar bu üç özelliği de sağlayan bulaşık makinesi örneği hangi şıkta verilmiştir? Bakın ben eleme yöntemiyle gideceğim. Tek tek size göstereceğim neden olmayacağını. Enerji verimlilik sınıfı en az A artı seviyesinde olmalıdır. Arkadaşlar D şıkkına bakıyorum, A seviyesinde. Bakın A, A artıdan A daha aşağıdaydı. O yüzden olmaz arkadaşlar bu. Tamam mı? Gürültü emisyonu elli desibelin altında olmalıdır. Arkadaşlar A şıkkına bakıyorum. Bakın elli iki desibel. elli iki desibel gitti arkadaşlar. Olmaz. Tamam mı? Hatta D o yüzden de gidiyor. Bakın D elli desibel demiş. elli desibel de arkadaşlar şurada elli desibelin altında olacak demişti. O yüzden D şıkkını yine eleyebiliyoruz. Yıllık su tüketimi iki bin sekiz yüz litrenin altında olmalıdır. Arkadaşlar bakın burada da B'yi eliyorum. iki bin sekiz yüz litre B şıkkı var. Ama C şıkkı bunların hepsini sağlıyor. Bakın A iki artı en az A artı demişti. iki bin sekiz yüzün altında su sağlamak yani iki bin beş yüz yirmi litre. Bir de elli desibelin altında kırk yedi desibel. C şıkkı benim cevabım arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen geçtik. Evet, on üçüncü soru güzel çocuklar. Hemen görüyorsunuz arkadaşlar. on numara gördünüz mü? Görmeden başlamam ben. Evet. Bu parçadaki altı çizili sözle düz yazı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmak istenmiştir diyor arkadaşlar. Düz yazı ile ilgili bakalım. Büyük şairler her kelimeyi, her heceyi, her harfi bir kuyumcu titizliğiyle işleyerek ve onların anlam inceliklerini hesaba katarak oluşturuyorlar şiirlerini. Bu ince işçilik ve dikkat onlara zamanla zihinsel bir terbiye ve sezgi gücü kazandırıyor. Bu şiir terbiyesiyle yetişmiş şairler roman yazmak istediklerinde hiç zorlanmıyorlar. Çünkü düz yazı süzgecinin delikleri oldukça geniş. Burada ne demek isteniyor diyor bana. Arkadaşlar bakın yazıda neden bahsetti? Şairlerin şiir yazacağı zaman çok titiz davrandıklarından, kuyumcu titizliğiyle böyle işleyerek, anlam inceliklerini hesaba katarak, ince işçilik ve dikkat yaparak değil mi?
Dikkatli davranarak davrandıklarından bahsetti. Oysa diyor düz yazında o gerekmez. Düz yazıya geçtiklerinde hiç zorlanmazlar diyor. Çünkü düz yazı daha basittir şiir yazmaktan. O yüzden titiz davranmaya da gerek yoktur. Bakın bunun cevabı arkadaşlar hemen D şıkkıdır diyorum ben size. Yazımının fazla titizlik gerektirmediği. Hemen burada yani cümle paragraftan da anlıyorum. Bunlar yok arkadaşlar. Bakın büyük bir okuyucu kitlesine hitap ettiği böyle bir anlam çıkmaz. Edebi birikim gerektiren bir tür olmadığı. Bu da çıkmaz. Eleştirmenler tarafından dikkate alınmadığı. Bu da çıkmıyor arkadaşlar bu anlamda. Eskiden bizim irislerimiz vardı bakın. Onu demek istiyor aslında. Ya da evlerimizde süzgeç vardı. Süt süzgeci. Süt süzgeci. Şöyle onların ne kadar arkadaşlar delikleri büyükse o kadar çok kötülükler geçer yani oradan. E, ne kadar ince ise ince böyle ince ise o kadar az materyal geçer. Bu yüzden ince işçilik gerekir. on üç arkadaşlar D yazımının fazla titizlik gerektirmediği. Nereden anlıyorum zaten buradan paragraftan. Hemen on dörde geçtim güzel çocuklar, on numara. Bakın şimdi burada. Güzel bir soru. Bu metinde müşteri işte güldürü unsurlarından hangilerine yer vermiştir? Arkadaşlar burada fıkra gibi bir şey var. Bakın okuyalım. Bir satıcı müşterisine bu elektrikli süpürge işinizi yarı yarıya azaltacaktır deyince müşteri manalı manalı gülümseyerek şu yanıtı verir. Harika, o zaman iki tane alayım. Espri yapıyor arkadaşlar burada. Müşteri de satıcı da gülmeye başlarlar. Yani ne demek istiyor iki tane alayım derken? Ha, işimin hepsi bitsin. Hani bir tanesi yarı yarıya azaltıyorsa iki tanesi benim bütün işimi bitirir. Dolayısıyla hiç uğraşmam demek istiyor. Bu metinde ne vardır? Kelime oyunu yapma. Evet, kelime oyunu yapmıştır arkadaşlar müşteri. Yanlış anlama yoktur arkadaşlar. Kimse kimseyi yanlış anlamadı. Taklit yapma da yoktur. Kimse kimsenin taklidini de yapmadı burada. O yüzden cevap yalnız Adana'dır. birdir arkadaşlar. on beş. Bu metindeki altı çizili ifadenin yazarla ilgili gönderme yaptığı durum aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Bakın. Şu altı çizili sözü bana ne demek olduğunu söylüyor. Bu nedenle. Yani oradaki neden nedir diyor. Yoğun bir trafiğin ortasındaydım. Bir imza gününe yetişmeye çalışıyordum. Fakat trafiğin açılacağına da pek ihtimal vermiyordum. Ani bir kararla yönümü değiştirdim. Diğer yoldan gidersem hedefime daha kısa sürede varacağımı düşündüm. Benimle aynı trafikte olduğunu sonradan öğrendiğim bir arkadaşım telefonda tercihimin yanlış olduğunu, yolun kısa bir süre sonra açıldığını söyledi. Bu nedenle tahminlerime olan güvenim epey sarsıldı. Hangisidir diyor arkadaşlar, bu durum nedir? Bakın, aldığı yanlış karar sonucu yolunun uzaması. Evet arkadaşlar, bunu burada görüyoruz güzel çocuklar. Neden? Çünkü zaten şurada o gerçekleşti. Karar vermişti. Trafiğin açılmayacağını düşünüyordu arkadaşlar. Yolunu değiştirdi. Zaten hep genelde öyle olur. Bakın sabretmezseniz o şey hemen siz vazgeçtiğiniz anda gerçekleşir arkadaşlar. O yüzden sabır çok önemlidir. Burada onu demek istiyor bize.
Burada eğer sabretseydi, az daha bekleseydi ne olacaktı? Trafik açılacaktı. Hep böyle trafikte de onu görürsünüz. Sabırsız insanlara bir şerit değiştirir mesela, geçer. Halbuki öbür yol açılır. Bu sefer öbür yol açılır. Yani bunu babalarınızdan, ailelerinizden de görürsünüz, yaşarsınız. Burada bu nedenle dediği olay aldığı yanlış kararın sonucu yolunun uzamasıdır arkadaşlar. Bu şekilde yaşaması tahminlerime olan güvenimi epey sarsıldı. Diğerlerine bakmıyorum arkadaşlar. İşte arkadaşın kendinden önce hedefe varması bu değil. Yoğun bir trafiğe yakalanması o da değil arkadaşlar. Buradaki neden dediği şu olay yani. Tahminlerine olan güvenini kaybetmesi bu da değil. Geçiyorum arkadaşlar. A şıkkı belli zaten. on altıya geçtim güzel çocuklar. Evet, aşağıdaki atasözlerinden hangisine açıklaması verilen sanatlardan herhangi biri yoktur? Bakın arkadaşlar inceliyoruz. Tezat ne demek? Yani bu ne tezat derler ya, bu ne karşıtlık yani. Karşıtlık birbirine zıt kavram veya durumların bir arada kullanılması sanatıdır. Arkadaşlar bakın C şıkkına bakıyorum. Güvenme varlığa düşersin darlığa diyor. Buradaki varlık ve darlık birbirinin zıttıdır. Bunu burada görüyoruz arkadaşlar. Kişileştirme insan dışındaki varlıklara insana ait özellikler yüklemektir. Arkadaşlar bakın dert gezmiş, A şıkkına bakıyorum. Dert gezmiş, derman da beraber gezmiş. Gezmek burada bir insan davranışıdır. İnsan fiilidir arkadaşlar. Burada gezmeyi kime atfediyor? Derde ve dermana atfediyor. Dert ve derman gezmezler arkadaşlar. Gezmek bir insan davranışıdır. Burada derdi gezdiği için olmaz yani. Kişileştirme yapmıştır. Tamam. Kişileştirme yapmıştır. İnsan dışındaki bir varlığa insani, insana ait özellik yüklemiştir. Benzetme sözü daha etkili kılmak için aralarında ilgi bulunan iki unsurdan benzerlik bakımından güçsüz olanı nitelikçe üstün olana benzetmektir. Arkadaşlar bakın B şıkkına bakın. Arı gibi eri olanın dağ kadar yeri olur. Arı gibi er. Yani eri arıya benzetiyor arkadaşlar. Bu da var. Fakat burada D şıkkı yok. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Buradaki verilen üç özellikten herhangi biri değil arkadaşlar. on yedi arkadaşlar. Bakın bu cümleye göre aşağıdakilerden hangisi kalbin düşmesine örnek olabilir? Hatırlamak kalbin düşünmesidir. Bırak kalbin düşünsün. Arkadaşlar bakın bu tuhaf bir soru olmuş. Hiç hoşuma gitmedi benim bu soru. O yüzden bakın şuradaki sahneyi size anlatmak istiyorum. Neyi bağlamak istemiş? Yani çok saçma bir soru olmuş biraz. O gün B şıkkına bakıyorum. O gün ufak tefek eşyaları sırt çantama koyup sokağa attım kendimi. Yürümeye başladım. Yol ayrımına gelince sağa mı sola mı gideceğimi düşündüm bir müddet. Bakın burada kalp düşünüyor değil mi arkadaşlar? Kalbin düşünmesi diyor ya. Kalp düşündüğü için yani kendisi faaliyete geçmiyor. Yol ayrımına gelince sağa mı sola mı gideceğimi düşündüğüm bir müddet. Hani hepimiz düşünürüz ya karar verme aşaması. Karar veremeyiz. Sonra rastgele bir seçim yapıp yürüdüm. İşte arkadaşlar burada cevap B şıkkı. Diğerlerinde çok okumaya gerek duymuyorum. Siz okuyun, videoyu durdurup okuyup bakın. Orada bir düşünme falan yok. Yani kalbin düşünmesi, düşünme sahnesi yok. Hep bir olay anlatıyor arkadaşlar. Ama burada ben kalbin düşünmesini şu e, altını çizdiğim yerden çıkartıyorum. Güzel çocuklar. on sekize geçtim arkadaşlar. Evet on sekiz arkadaşlar. Bakın on numara görüyorsunuz değil mi?
Evet, bu metne göre aşağıdakilerden hangisi ilahi bakış açısıyla yazılmamıştır? İlahi bakış açısında anlatıcı yaşanmış, yaşanan ve yaşanacak olan her şeyi bilir. Yani arkadaşlar geçmiş, şimdi ve gelecek zaman, değil mi? Bunu anlıyoruz. Kahramanların akıllarından geçenlere, duygu ve düşüncelerine hakimdir. Anlatıcı anlattığı olayların dışında durur, üçüncü tekil şahıs ağzıyla konuşur. Yani o diye anlatır. Bakın şimdi A şıkkını okuyalım. Güneş boğazın mavi sularına ve yeşil sırtları, yeşil sırtlarına vururken Osman ve annesi Rumeli Hisarı'nın en yüksek burcundan boğaza bakıyordu. Bakıyordu nedir? Şimdi. Sahil boyunca uzayan caddeden otomobil ve otobüsler, otobüsler hızla geçiyordu. Ne zaman? Şimdi. Deniz her zamanki gibi dalgalıydı. Ne zaman? Şimdi. Arkadaşlar bakın hiç e, geçmiş ve yaşanacak gelecekteki olaylara hiç değinmedi. Kahramanların akıllarından geçenlerine, duygu ve düşüncelerine hiç hakim olup bilmedi. Anlatıcı anlattığı olayları o diye anlatmadı. Nedir? Burada arkadaşlar ilahi bakış açısıyla yazılmamış dediğim özelliklerden dolayı. Çünkü sadece şimdi, şimdiyi anlatıyor bana. Bakın bakıyordu, geçiyordu, dalgalıydı. İyor eki nedir arkadaşlar? Şimdiki zamanın ekidir. O yüzden hep şimdiyi anlattı. Geçmiş ve geleceği anlatmadı ve kahramanların akıllarını bilmedi arkadaşlar. Bakın B, C, D şıklarını size bırakıyorum. Siz videoyu durdurun tekrardan, siz bunları bir okuyun. Burada geçmiş, gelecek ve e, geçmiş, şimdi ve geleceği anlatıyor arkadaşlar. E, hepsini anlatıyor. Bir de kahramanların akıllarını biliyor. Tamam, hep şöyle düşündü diyor falan. Tamam mı? Bakarsınız burada. Gözden kayboldu. Gitmek arasında bocaladı diyor. Bak şu cümlede mesela bocaladı diyor. Tamam, ne yapacağına karar vermemişti diyor. Kahramanın aklını biliyor. Tamam mı arkadaşlar? Böyle düşündü Ahmet Bey diyor. Bak burada. Bunları siz okuyun. Çünkü A şıkkında apaçık onu gördük. Video uzamasın diye ben okumuyorum. Siz okuyun arkadaşlar. Yani videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Şu an. on dokuza geçtim güzel çocuklar. Evet arkadaşlar bakın. Aşağıdakilerden hangisi bu metnin ana fikrine en yakındır? İnsan ben seni yenerim, sana haddini bildiririm mantığından uzak durup seninle anlaşabiliriz düşüncesine uygun davranışlar sergilemelidir. Bu tavır kavgaya niyetli kişileri bile yumuşatır. Yani arkadaşlar bana neden bahsetti? Tatlı dil, yumuşak söz, güzel huy, değil mi? Bundan bahsetti. Yani Kur'an'ın ifadesiyle kavli leyyindir bu. Tamam mı? Taha, yani Allah Firavun'a bile diyor ki sen diyor, pardon Hazreti Musa'ya bile diyor git Firavun'a karşı kavli leyyinle konuş diyor. Ona diyor tatlı söz söyle, güzel söz söyle diyor arkadaşlar. Belki diyor o da korkar diyor, kendine gelir, bize inanır diyor. Firavun'a, yani biz en büyük zorbalara karşı bile, en büyük kötü insanlara karşı bile hep böyle seninle anlaşabiliriz. Yani bak yumuşak söz söyleyerek e, bu şekilde ne yapmalıyız? Davranmalıyız. O zaman onu da eritiriz arkadaşlar. Hep hatta diyor sen kötülüğe karşı iyilik yap diyor arkadaşlar Kur'an'da. O zaman diyor bu çok büyük A kalite insanların işidir. Güzel huylu insanların işidir diyor. Böyle bir cümle. O yüzden bize tatlı dilden bahsediyor arkadaşlar.
Bakın burada şimdi ben yine cevabı okuyacağım ama bakalım, bir adam kralı evine davet etmiş fakat misafirine o kadar laubali davranmış. Laubali davranmış. O kadar lezzetsiz yemekler ikram etmiş ki kralın canı sıkılmış. Evden çıkarken adama teşekkür ederim ama bu kadar sıkı dost olduğumuzu bilmiyordum. Yani sen bana nasıl böyle sıkı dost, iyi dostunmuş gibi davrandın. Yani kralın itibarını sarsmış. Bu değil arkadaşlar, tatlı davranmamış ki. Bakın. Değil mi? Üç dili ana dili gibi konuşan Barış Manço, B'ye geçtim arkadaşlar. Pek çok dile de, dile de gazetelerini okuyabilecek kadar hakimdi. Onun sürekli kullandığı bir cümle vardı. İnsanın hayatta öğrenmesi gereken tek dil tatlı dildir. Evet, çok önemli bir cümle arkadaşlar. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır, değil mi? Böyle bir atasözümüz de var bizim. O yüzden herkese karşı biz böyle davranmak zorundayız. Diğer C, D şıklarına bakmıyorum arkadaşlar. Bunlar da değil. Burada çünkü apaçık tatlı dilden bahsediyor. Yumuşak huydan, güzel sözden bahsediyor çocuklar. on, yirmiye geçtim arkadaşlar. Son soru, hemen bitiriyorum. Evet, bu açıklamaya göre cümlesindeki numaralı sözcüklerden hangisi çekimli fiildir? Çekimli fiil ne demektir arkadaşlar? Bakın, bir fiilin kip ve şahıs eki. Kip zamanını bildiriyor bana. Şahıs eki de kimin yaptığını, değil mi? Bu geçmiş, gelecek mi, şimdiki zaman mı, geniş zaman mı, değil mi arkadaşlar? Onu kip o demek. İfade edilmiş haline çekimli fiil denir. Kitap okuyorum cümlesinde okuyorum fiili kip ve şahıs eki aldığında çekimli fiildir. Okuyorum ne zaman? Şimdi okuyorum. Kim okuyor? Ben okuyorum arkadaşlar. Bakın. Bayrağa saygı göstermeyi küçük yaşta öğrenen kişi büyüyünce onu korumayı da çok iyi bilir. Arkadaşlar bilir diyor bak. Kim bilir? O bilir. Ne zaman? Her zaman. Yani geniş zaman, değil mi? Geniş zaman. Kim? O. Üçüncü tekil şahıs arkadaşlar. Bakın bunlar da öğrenen değil, öğrendim, öğreniyorum, öğreneceğim olmalıydı. Büyüyünce, büyümek, yani işte büyüyorum, büyüdüm, büyüdüm, büyüyorum, büyüyeceğim olur, değil mi? Korumak, korudum, koruyorum, koruyacağım mesela. Böyle olsaydı çekimli olurdu. Ama buradaki bilir çekimli fiildir arkadaşlar. Cevap D'dir güzel çocuklar. Burada arkadaşlar bakın üçüncü temayı bitirdim. Hemen dördüncü temanın da linkini veriyorum arkadaşlar. Ee, onları da yavaş yavaş çekeceğiz. Kanalımıza atacağız. Bunları takip edin. Videolarımızı beğenin. Alta yorum yapmayı unutmayın. Anlamadığınız sorular arkadaşlar. Ee, hepinize başarılar diliyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Diğer videolarımızda mutlaka inceleyip kanalımızla ilgili görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Teşekkür ederim.